Beyler, bugün e, YouTuber savaş turnuvasını açıklıyorum. Gördüğünüz gibi For Simon Big World, Context Türkçe, Boralo, Sese Gel Çocuk, Burak Çelik, Zvonker, Oyun Gizemleri ve Yunus L P var. Evet. Kanala like atıp abone olursanız hadi ilk dövüşümüz For Simon Big World'a karşı Context. Bu arada siz belli edeceksiniz hangisi olduğunu. Yani ben sadece sadece onlarda olanı anlatacağım. Siz istediğinizi işaretleyin. Hangisi en iyiymiş bilmem, işte ben onu işaret değil. Zaten ha, ha hangi yani hangi ülkede oldukları Context Türkçe, Türkiye, For Simon Big World Türk işte İngiliz Birleşik Krallık veya Amerika, bilmiyorum For Simon Big World'unkini ama İngilizce konuşuyor. Um, um, yaptım. Şimdi bu kanalda belgeseller, gerçek gerçek olanlar, bir de Türkçe dille konuşmalar var. Ve Türkiye'de oluşturulan bir kanal. For Simon Big World'da da çok abartı şeyler olur. Ee, İngilizce konuşurlar, bir de çok saçmadır bu kanal. Ve Türk, İngiltere veya Amerika, yani Birleşik Krallık veya Amerika. Hmm. Hmm. Like, <laughs> bir dakikanın bir şey daha yapacağım. Yorumlara bir yazıp like atanları Context Türkçe saymış olarak anlayacağım. Abone olup yorumları iki yazanları ise For Simon Big World olarak sayacağım. Evet. For Simon Big World'u seçmeden abone olursanız farklı bir sayı yazın. Ama en önemlisi ise sayılar. Hangisini dersiniz siz? Ee, şey. Reklam.
Bu dünyada aklınızın alamayacağı kadar çok para var ve yine aklınızın alamayacağı kadar büyük yoksulluklar da yaşanıyor. Haritalar her zaman birbirine zıt.
What if the flags became synthwave? Let's look at them.
Şimdi neyse, Mobizen logosu kayboldu, karıştırdım. Onların bazı videolarını gösterdim. Sizce hangisi? Neyse. Video üç dakika olmuş. Son olarak bir fight. Görüşürüz. Berabere kaldı dövüş ama siz seçiyorsunuz.